Evet arkadaşlar, DUMANAKADEMİ kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yine şimdi çok güzel sorular çözeceğim. Artık böyle yeni nesil sorular dediğimiz sorular, uzun sorular var ya, o sorulardan sıkıldınız artık, böyle tipleri uzun sorulardan, çözümleri kısa ama kendileri anlaması uzun sorular var ya, böyle zor sorular. E, zor sorular demeyelim de bunları anlaması zor diyelim ama çözümleri çok kolay arkadaşlar. Bu soru tiplerinden sıkıldınız artık. E, ÖSYM tamamen böyle sorular sormayacak arkadaşlar. Bu tarz sorular gelebilir mi? Gelebilir. iki bin on sekiz yılında böyle sorular sorulduğu için zaten genelde böyle geldi. Ama iki bin on dokuza dikkat ederseniz bu kadar hepsi de böyle gelmemişti T Y T sorularının. O yüzden bu tarz soruları da çözmemiz lazım. Bunlara bir bakalım. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Güzel bir pozitif bölen sayısı sorularından biri. beş üzeri n çarpı üç üzeri m çarpı iki üzeri iki sayısının pozitif bölenlerinden otuz iki tanesi altının katı. otuz altı tanesi on beşin katı olduğuna göre m artı n kaçtır? Arkadaşlar bir tane bir örnek vereyim ben size. iki çarpı üç çarpı beş sayısı mesela. Bu sayılardan kaç tanesi altının katıdır derseniz iki tanesidir. Sebebine gelince altıyı ayırıyorsunuz. Geriye kalan sayı beş ya. Onun üzerinde bir var. Onu bir arttırın. iki. Evet. Kaç tane sayılmış arkadaşlar? altı tane, şey iki tane sayı altının katıymış. Başka sorayım bak şimdi. ikinin karesi üçün küpü çarpı beş diyeyim ben size. Kaç tanesi altının katıdır denildiği zaman iki çarpı üçü ayırıyorsunuz. Geriye kalan iki, geriye kalan üçün karesi kaldı. Çünkü üç, üçün karesi üçün küpü ya. Evet, bir de çarpı beş. Yani bunu ayırıyorsunuz. Tamam. Bunu ayırdınız. Geriye kalan sayılar ne yapıyorsunuz? Üstlerini birer arttırıyorsunuz. Üstlerini birer arttırırsak bu ne oldu? iki. Bunu bir arttırdık. üç. Bunu bir arttırdık. iki. Kaç tanesi o zaman? on iki tanesi altının katıymış arkadaşlar. Demek ki altının katı bu hepsi için geçerli. on beşin katı olsaydı burada ben kaç tanesi on beşin katıdır deseydi adam bana ne yapacaktım burada? on beş ayıracaktım. üç çarpı beş ayıracaktım. Geriye kalan üçün karesi bir de ikinin karesi kalıyor. Onlar kaldı. on beşi ayırdım. Buna dokunmuyorum. Geriye kalanların üzerlerini birer arttırıyorum. üç bu, bir de bu, üç de bu. dokuz tanesi on beşin katı olmuş oluyor. Mantık budur arkadaşlar. Tamam. Anlattım. Demek istediğimi anlattım. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Sorumuza baktığımızda burada hemen altıyı ne yapmamız lazım? Ayırmamız lazım. beş üzeri n'ye dokunmuyoruz. altısını üç üzeri m, üç üzeri m eksi bir çarpı üç üzeri bir. üç oldu değil mi? üçünü ayırdım. ikinin karesini de aynı şekilde iki çarpı iki üzeri bir diye ayırdım. Bak altıyı ne yapmış oldum arkadaşlar? Ayırmış oldum ben size. Geriye kalan sayılar. Geriye kalan sayılar kim? beş üzeri n, üç üzeri m eksi bir, iki üzeri bir. Onların üstlerini birer arttırıyoruz, çarpıyoruz. Pozitif bölen sayısı böyle bulunuyordu. N'yi bir arttırdım. N artı bir. Evet. M eksi biri bir arttırdım. M. iki üzerinin biri bir arttırdım. iki. Eşittir neye? otuz ikiye arkadaşlar. Buradan M çarpı N artı birin on altı olduğunu gördük. Bu cepte. Bu beklesin. Hemen diğerine gelelim. otuz altı tanesi on beşin katı. on beşin katıysa on beş ayıracağız. beş üzeri n eksi bir çarpı beş diye arkadaşlar. Tamam mı? beş üzeri n olsun. beşini aldım. Çünkü bir de üç lazım bana. üç de lazım. Öbüründe o zaman üç üzeri m eksi bir. Değil mi?
üç üzeri m eksi bir üç çarpı üç üzeri m olmuş oluyor. Aynı şekilde ikinin karesi. Buradan ne geldi arkadaşlar? beş ve üçü ayırdım. on beşin katı yaptım geriye kalan sayıları. Üzerlerini birer arttırıp çarpıyorum. N, m eksi biri bir arttırdım. M, bunu bir arttırdım. üç eşittir. Ne oldu? otuz altı eşitmiş. otuz altı tanesi on beşin katıydı çünkü. Buradan n çarpı m'yi on iki bulduk. üçü diğer tarafa bölü olarak attım. on ikide bunu bulduk. Arkadaşlar hemen şurada ne yapalım biliyor musunuz? Çok basit bir hareket yapalım. Şunu dağıtalım. M çarpı n artı bir'e dağıtalım. M N artı M eşittir on altı. M çarpı n buradan on iki. on iki artı M on altı. M buradan dört oldu. M dört ise n'yi de direkt hemen bulduk. N de buradan dört ile üçü çarparsanız on iki. N de üç, M de dört. M artı n'yi soruyordu. Cevabımız yedi oldu arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Evet, yukarıda verilen rasyonel sayılardan tam sayı olanların toplamı kaçtır diyor bize. Şimdi rasyonel sayılarımıza bir bakalım. bir bölü altmış dört, iki bölü altmış üç, üç bölü altmış iki, dört bölü altmış bir, bla bla, altmış üç bölü iki, altmış dört bölü bir. Bak birden başlamış, birer birer artmış üst taraf. Alt tarafta altmış dörtten başlamış, birer birer azalmış. altmış dörde kadar artmış, bire kadar azalmış. bir birde başlamış, altmış dörde. Evet arkadaşlar, oradaki bir bağlantıya bakarsak bakın. altmış beş eksi K bölü K diye yazsam ben bu ifadeyi. Nasıl yani hocam? K'ya bir deyin. altmış dört bölü birden bak burası oldu. K'ya iki deyin. altmış üç bölü ikiden bak burası oldu. E altmış dört deyin. Bak bir bölü altmış dört olur. altmış üç deyin. iki bölü altmış üç oluyor. Yani bunları veriyor. Bunun böyle olduğunu görürsek bu ifadenin, bu rasyonel bir ifadenin, ben bunu parçalı şekilde yazarsam tam sayı olanları çok rahatlıkla görürüm. altmış beş bölü K, altmış beş bölü K eksi K bölü K zaten bir. altmış beş bölü K'daki arkadaşlar K altmış beşin bölenleri. altmış beş sayısı zaten beş ile on üçün çarpımı asal bir sayı. O zaman bölenleri kimdir arkadaşlar? birdir, beştir, on üçtür. Bir de beş ile on üçün çarpımı altmış beştir. K bir olsa buradan altmış beş eksi birden altmış dört olur arkadaşlar. K bir olduğu için. K iki olsa ne ikisi? beş olabiliyor. K beş olsa altmış beşi beşe bölü on üç, on üçten bir çık on iki. K on üç olsa arkadaşlar K on üç olsa altmış beş, on üçe böl beş, beşten bir çık dört. K bir de altmış beş olsa K altmış beş olunca altmış beş bölü altmış beş bir, birden bir çık sıfır, sıfıra gerek yok. Bunların toplamları arkadaşlar on iki ile dördün toplamı on altı, altmış dördü de ekleyin seksen gelmiş olacak. Toplamımız tam sayının toplamı seksen olmuş oldu. Diğerleri ne hocam? Diğerleri tam sayı değil arkadaşlar.